Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Cennetteki Müslümanların biz onların göğüslerinde kinden, hasetten ne varsa çekip almışızdır. Altlarından ırmaklar akacaktır. Derler ki, bizi buna ulaştıran Allah'a hamdolsun. Eğer Allah bize hidayet vermeseydi, biz doğruya ulaşamazdık. Andolsun Rabbimizin elçileri hak ile geldiler ve bizi hayra ve huzura ilettiler. Onlara işte bu yaptıklarınıza karşılık olarak mirasçı kılındığınız cennettir diye duyurulacaktır. Orada cennet halkı ateş halkına şöyle seslenecekler. Rabbimizin bize vaad ettiğini biz gerçek bulduk. Hepsi hak ve hakikatmış. Siz de Rabbinizin size vaad ettiğini aynen gerçek buldunuz mu? Onlar da evet derler. Bundan sonra içlerinden bir münadi, müezzin, Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun diye seslenmiş olacaktır. Ki onlar Müslümanları ve taraftarlarını Allah yolundan, Kur'an ahkamından, hürriyet ve adalet için cihattan ve her türlü haksızlığa ve hayasızlığa karşı çıkmayı ve uzak durmayı gerektiren İslam ahlakından çevirip döndürmeye yeltenenler, onu, İslam'ı ve Kur'an'ı eğip bükerek çarpıtmak ve yozlaştırmak isteyenler ve din adına dünyaya tapınan ve ahireti örtüp gizleyen ve kendileri için cenneti garanti gösteren inkarcı takımıdır.